Kalınlıkları standartların neredeyse Çorum için benim şahsi olarak gördüğüm ve görüştüğüm kişilerden standartların çok altında olduğu bilinmektedir. İlk maliyeti doğru şekilde hesaplanmalı, geri dönüşüm oranları da arttırılmalı, levha kalınlıkları da yükseltilerek elde edilen enerji tasarrufu ile ödenen paralar çok kısa zamanda amorti edilmelidir. Çorum standartlarımızda belediyenin istediği, Ahmet Bey herhalde 6 ile 10 santim bandındaydı zannediyorum.
Tuğla binalarda 6 santim yani.
6 santim, tamam, evet. Maliyet açısından baktığımız zaman bazı binalarda tabii bir iş yapılacağı zaman önce biz parasına bakıyoruz ama bu işi kim yapacak, nasıl yapılacak, sistemin detaylarına, teferruatlarına bakmıyoruz. Ondan sonra iş başlıyor, bir ay sonra bende de oldu, ben yöneticiliği bıraktım, iyi ki de bırakmışım, benden sonra tamamen karıştırdılar. Ben yöneticiliği bıraktıktan sonra oldu. Niye? Sistemin detayları tam bir şekilde anlatılmadı. İstenilen işle ortaya çıkan iş çok farklı oldu. Haliyle hem kat malikleri üzülüyor, hem işi yapan kişi üzülüyor. Bu konuyla alakalı cam yünü, taş yünü, EPS dediğimiz genleştirilmiş polistiren malzeme ve birkaç tane daha malzeme var. Bunlar piyasada kullanılmaktadır. Doğru mu Ahmet Bey?
Evet. Doğru.
Evet. Benim yalıtımla alakalı yalıtım öncesi bu karar verilirse yalıtım öncesi yapıda nelere